ona denk bir oğul sürdürebilir. Tabii onu aynı zamanda yalnız bu oğul yıkabilir.
Beni benden başka hiç kimse yakamaz.
Aa, sen uyumadın mı yoksa?
Gülüm öyle bir şey keşfettim ki uyku tutmadı ha. <laughs>
Ne diyeyim lan ben buna?
Evet de geç.
Bir dakika ya. Ulan sen var ya burada.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Deha dizisinin finaline dair son gelişmeleri kısa ve net bir şekilde paylaşıyoruz. Normalde dizi otuz ikinci bölümde final yapacaktı. Ancak son anda alınan kararla final bir bölüm öne çekildi. Yani Deha, otuz birinci bölümle ekranlara veda ediyor. Dizi için en az bir sezon daha devam etmesi bekleniyordu. Fakat düşen reytingler bu kararı kaçınılmaz hale getirdi. Peki finalde bizleri neler bekliyor? Devran'ın zekice planları, düşmanların adalete teslim edilmesi ve muhtemelen Devran ile İmre'nin düğünüyle duygusal bir kapanış izleyebiliriz. Ayrıca açık uçlu bir sonla, finalde sürpriz bir tehdide de göz kırpılabilir. Aras Bulut İynemli'nin Deha sonrası projeleri ve Çukur filmi hakkında da yeni gelişmeler var. Ancak bunlara başka bir videoda detaylıca değineceğiz. Sizce Deha nasıl bir final yapmalı? Yorumlarda görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Yeni videolar için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.